Tamam. Bir de şöyle bakalım. Tamam diyelim bir katil var ve öldürdüğüne eminsin. Ee, ve ispatlanamıyor bir türlü suçu. Bu savcı koltuğunda oturuyorsun ya, onu farklı bir suçlamayla ya da ne bileyim manipüle ederek içeri attırabilirsin. Yani başkalarına zarar vermesini engelleyebilirsin ama Yekta olayı gibi yine kendi doğrundan şaşmıyorsun. O yüzden de çıkıp adam başkasını öldürüyor. Yine bu katı, bağnaz, eğilip bükülmeyen dürüstlüğünü kullanıp teselli mi olacaksın? Yoksa ben en doğrusunu yaptım mı diyeceksin?
Ceylin. Ya sabır ya. Ben niye anlatamıyorum sana? Niye kanunlar var? Niye her suçun cezası madde madde yazılmış oraya? Adalet yerini bulsun diye. Kanunsuz suç ve ceza olabilir mi? Olabilir mi? Ceza hukukunun temel ilkelerinden biri bu. Bunu sen yapma bari ya.
Bazen adalet yerini bulamıyor işte.
Ne yapacağız? Oğlunu öldürmemiş bir adamı katil diye içeri mi tıkacağız? Doğru bu mu? Bir de gelmişsin bu kabahatini bana büyük bir inançla anlatıyorsun. Kim suçu işlediyse cezayı da o çeker. Adam oğlunu öldürmemiş. Bu kadar.
Tamam. Tamam bu e, konu, bu konu kapandı zaten. Gelip anlayış göstereceğini düşünmem hataydı.
Kapanmadı.
Kapandı. Kapandı çünkü bir adım ilerleyemiyoruz seninle. Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Senin doğrularına, Ilgaz Bey'in doğrularına geliyoruz.
Benim doğrularım mı? Hukukun, kamunun doğruları bunlar Ceylin.
Gerçekten çok sıkıldım ben ya. Sıkıldım ya.
Pardon ya, ürküttüm galiba.
Yok.
Neyse, burada olman iyi oldu. Bakıyorum yerleşmişsin odaya. Bu ne hız ya? Şimdi ben bu e, video için suç cezaya gideceğim ya. Yekta'nın hani salınması için. Tabii ya ben yanlış zamanda mı geldim acaba?
Yok.
Suratlar dağılmış, havada barut kokusu var gibi.
Savcım evet suç ceza diyordunuz.
Neyse işte bir e, konuda Ceylin Hanım'ın bilgisine başvurmam gerekiyordu derken onu burada buldum. Nasıl geldi bu görüntü?
Kapıcıya bırakmış zarfla. O da bana verdi. Yani bir adam getirmiş, tanımıyorum.
Hmm.
Savcım isterseniz siz bir an önce suç cezayı verin. Sonra isterseniz Ceylin'in de ifadesini alırsınız.
Bir müsaade ya. Sanırım avukatı sıfatında değilsin ha Ilgaz? Yoksa öyle misin? Ya şimdi biz sana tam olarak savcı da diyemeyiz. Ha gerçekten senin bu trafik beni öldürecek ya. Ne zaman geldi bu görüntü? Hayır önemli çünkü ondan sonra Yekta diyecek ki beni boşu boşuna içeride beklettiniz. Vay efendim siz benim üstüme mi oynuyorsunuz? Didik didik edecek Ceylin, sen de geç vermiş görünme. Ha ben baştan uyarmış olayım ki uyarmasam bundan sonra size cephe almış gibi görüneceğim. Hayır ben baştan bildireyim de açık arayan arkadan iş çeviren olmayayım.
Yeni.
Yeni. Ne kadar yeni? Dumanın üstünde yeni mi? Birkaç günlük yeni mi? Dipfrizden mi çıktı?
Bugün geldi izledik, ben de getirdim işte.
Tamam. Siz öyle diyorsanız öyledir. Ha Ceylin, ee, babalar gibi derken ne yani? Çözmen gereken şey ne? Yoksa çözdün mü? Vallahi şahsi merakımdan sormuyorum. Beni ilgilendirmez. Yani ayrıca umurumda da değil. Ama yani bizi ilgilendiren yani kolluk kuvvetini, ne bileyim davayı bir şey varsa bilmem gerek.
Bilmiyorum, ben de onu araştırıyorum zaten.
Ne soruşturmaymış bu arkadaş. Elimizi yıkıyoruz, yüzümüze sıçrıyor, yüzümüzü yıkıyoruz, paçamıza sıçrıyor. Ya bir temizleyemedik gitti ya.
Sen demin benim için yalan mı söyledin? Teşekkür ederim. Beklettim mi? Pardon.
Sorun değil.
Tarlanın ne alakası varmış ki onlarla?
Orasını ben de bilmiyorum işte. İnci'nin arkadaşı Merve, Çınar, Tuğçe. Bu Çınar'ın takıldığı bir Serdar var ya bizim evden hapları çalan. Hepsi birlikteler.
Ya bunlar daha yeni senin evde tanışmadılar mı? Ne ara kanki oldular da birlikte takılmaya başladılar acaba?
Bilsem.
Soracağım ben ona gidince. O kadar sende bir şey var, bir şey var anlat dedim, hiçbir şey anlatmadı. Kim bilir ne halt karıştırdılar da şimdi oradalar.
Ablanlara haber ver istersen. Durum sandığımızdan daha ciddi olabilir.
Ne demek o?
Yakalandıkları arabanın bagajında bir ceset bulunmuş.
Ne? Ne, ne cesedinden bahsediyorsun? Ne diyorsun Ilgaz?
Gidince anlayacağız.
Ya ceset diyorsun Ilgaz, ceset diyorsun. Eren bir şey söylemedi mi?
Araştırıyoruz dedi.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Ya ben şimdi annem arayıp güzel haberler verdim. Ne diyeceğim ben şimdi o insanlara?
Hayırdır?
Babam gelecekmiş üç gün sonra. Ee, ben bir oraya gittiğimizde anlayayım ne olup bittiğini. Şimdi aramıyorum. Ne yapıyorlar? Hala konuşuyorlar mı?
Gözaltı kararı verecek.
Yapma ya.
Hakkı.
Hakkı da ne bileyim aralarında küçükler var. Hani belki bir... Gerçi Pars. Senin ekol.
Uzun bir gece olacak belli. Gençler gerilecek bayağı. Ama Pars doğru olanı yaptı bence. Hayır işlerinden biri çıksa gerçeği söylese kısa yoldan hepsi kurtulacak. Yani yapacak bir şey yok. Bunları da böyle misafir gibi boş odalarda ağırlayamayız ki.
Hı hı.
Ablamlara haber verdin mi?
Yani pek verdim sayılmaz. Aylin çok zor bir dönemden geçiyor. Kıyamadım.
E Parla eve gitmeyince akşam ne olacak?
Bende kalacak dedim. Ne yapayım?
Hiçbir şey değişmiyor.
Allah aşkına Ilgaz ya. Allah aşkına. Ya cephede bile askerler mola veriyor. Tamam kızgınsın, kırgınsın bana anlıyorum ama yoruldum ben de. Lütfen bir ara ver ya.
Sen de. Ne fark ettim bugün biliyor musun? Çınar'la acayip birbirinize benziyorsunuz.
Öyle mi? Ne anlamda benziyoruz peki, biraz açar mısın?
Çınar'ın bu ortama Parla'yı da Tuğçe'yi de sokmaması gerekiyordu. Hatta kendisinin de girmemesi gerekiyordu. Ama biz ne yaparsak yapalım bu çocuk suçtan, tehlikeden uzak duramıyor. Bile bile hataya düşüyor. İnadına inadına. Aynı senin de yalan söylemekten, gerçeği saptırmaktan vazgeçememen gibi.
Belki de onu da beni de olduğumuz hali terk etmek korkutuyordur. Kimse yamuk ya da yanlış olan olmak istemez ki. Herkes değişmek ister ama belki de değişmeyi bilmiyorumdur. İnsana bildiği cehennem, bilmediği cennetten daha güvenli gelir. Neye dönüşeceğini bilmemek ürkütür. Kendini bilirsin çünkü bütün leşliğinle bilirsin. Ama dönüşeceğin kişiyi bilemezsin Ilgaz. Ve bunu bilmemek çok korkutucu bir şey. Çünkü başarısız olmak insana acı verir. Kim koca bir hayal kırıklığı olmak ister ki? Başaramadığında dönüp dolaşacağın kişi maalesef yine kendin oluyorsun.
Araba şu tarafta.
Yakın bir yere gidelim. Zaten beş dakika bir çorba içeceğiz sadece.
Olmaz öyle, güzelce doyuracaksın karnını.
Önce azarla sonra doyur. İyiymiş.
Azar değil, hayal kırıklığı.
Ne yapacağız biz bizimle?
Bilmiyorum. Nasıl başaracağız yan yana durmayı? Bir olmayı ben de bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Vazgeçmiyorum. Düşündüm, nasıl çıkacağız bilmiyorum işin içinden. Hani dedin ya, bazı insan değişmeye korkar. Korkma. Yap. Eğer gönüllüysen değişmeye, istiyorsan ben senin yanında olurum. Yardım ederim sana. Yeter ki iste. Biz senin her şeyin üstesinden geliriz. Yeter ki yalan olmasın aramızda. Onun tamiri güç, kızgınlığı, kırgınlığı büyük. Sen sanıyorsun ki ben sadece sana kızıyorum. İnsan kendini sorguluyor yalan söylenince. Nerede eksik yaptım diyorsun, neyi yanlış yaptım diyorsun. Kendine de kızıyorsun yani. Lütfen bana söz ver, en azından dene.
Söz. Sabahtan beri buna o kadar ihtiyacım vardı ki.
Benim de sana.
Bütün eski davaları düşündüm. Gittiğimiz yerleri listeledim. Ne bileyim aklıma gelen her şeyi not ediyorum da. Ya sana büyük bir dert bıraktım derken neyi kastetti ki acaba? Malum elimde görüntü de yok. O yüzden izleyemiyorum.
Yemezler yemezler. Nereye sakladıysan o kırmızı flash diski çıkar sok bilgisayara izle.
Aa doğru ya, ben onu unutmuştum.
Hı hı hı.
Vallahi unuttum ya. Gerçekten parla darma duman etti beni. O yüzden harbiden unuttum diyorum.
İyi tamam tamam İnandım.
Ama sende de ne göz var ya. Çüş. Gözünden de bir şey kaçsın. Hayır, sen ne ara gördün o flash diski de rengine kadar hatırlıyorsun.
Şahin bakışlıysam demek ki. Bu arada emniyette var zaten, birlikte her türlü izleriz.
<laughs> Tamam. Korkuyorum bu arada biliyor musun? Belli ki oradan bana zarar verecek, beni üzecek bir şey çıkacak. Malum beni de nezarete attıramadı ya. İntikamını benden böyle alıyor. Canımı alsa rahatlayacakmış yani adam. Aman neyse ya. Ailemle sınamasın da beni. Ben kendi başıma yan karı kendim eritirim.
Güzelmiş çorba.
Bunu biraz tuzsuz.
Hı? Var.
Ben alayım onu. Ne kadar koyarsın bilmiyorum. Kontrolü sana bırakamam.
Evet Ceylan. Sanırım şaşırdım. Bunu kendime yapmamı beklemiyordum. Ama bak seni sorunlarından kurtardım. Sadece tek bir soruna odaklanabilmen için. Tek bir dert. Sana babalar gibi bir dert bıraktım. Tabii ne olduğunu çözmen, biraz araştırman gerekecek. Ama sorun değil, ne olursa olsun o sana gelecek.
Mal ya. Nasıl oynuyor benimle görüyorsun değil mi? Bulacağımı da biliyor çünkü. Sırf canımı acıtmak için. Hayır bulsam acı çekeceğim. Bulmasam hadi ilgilenmiyorum desem. Yani ya birinin şu an yardıma ihtiyacı varsa? Neresinden tutsam, nereden baksam?
Gelmişsiniz. Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne yaptın, var mı bir gelişme?
Vallahi şimdi şöyle ki durumlar değişti. Serdar sabah gün ağarmadan bir inşaata uğramış bizimkileri almadan evvel.
Sonra?
Sonra akış aynı aynen anlattıkları gibi. Arabaya kimse dokunmuyor ya da yanaşmıyor. Ama muhtemel cesedi taşımış inşaattan.
Pislik herif ya. Bir de çocukları bindirmiş o arabaya.
E hesabını verecek. Merak etme, rahat ol sen ya. Yalnız dahası var. Bizim Derya Savcı'nın baktığı kayıp bir kız vakası vardı. Kız da muhtemel o inşaattaymış. Aynı inşaatta. Serdar'ın uğradığı inşaattan ölü ya da baygın taşınmış.
Nasıl yani ya?
Vallahi öyle.
Serdar'la konuştun mu, o ne diyor?
Yok. Tekrar alacağım ifadesini. Ama arkadaş avukatım da avukatım diyor. Nasıl bir özgüvense anlamadım ben.
Allah Allah, paşama bak sen ya. Sen benim yeğenimin başını derde sok, bir de avukatın olmam... Nerede bu öküz? Ben bir gidip göreyim şunu. Evet, bunu da atlattık. Artık herkes layık olduğu yerde. Benim bir fikrim var.
Neymiş?
Ergen Bankası diyorum. Yatıralım bunları. Mantıkları devreye girene kadar kalsınlar orada öyle. <laughs> Niye? Bence çok güzel bir fikir bak. Ergen Bankası'nı bulan altı ay içinde voley vurur. Net diyorum. <laughs> Hmm. Günün bütün stresini alamazsın ya. Öyle bir gücün olmamalı. Tamam. Şimdi bana söyleyeceğin o güzel haber için hazırım. Nereye gidiyoruz? Hı? Uzak bir yere gidelim. Hatta mümkünse dünyadan uzak bir yere gidelim.
Ceylin.
Hı, söyleyeceğin şey iyi bir şey değil, anladım. Ne oluyor?
Engin'in kastettiği baban olabilir mi?
Babalar gibi bir dert bıraktım.